Kendi üzerimize çalışmadığımızda dikkatimiz hep başkasında, ötekinde olur demiştik. Bu sözde de ifade ettiği gibi başkasını değerlendirme, başkası ne diyor şeklinde düşünme, kendimizi başkasıyla kıyaslama, başkasını yargılama ve benzeri gibi dikkatin kendimizde olmadığı, hep ötekinde olduğu sonuçları yoğunlukla görürüz yaşantımızda. Kendi üzerimizde çalıştığımızda ise başkasını yargılamaktan, değerlendirmekten ziyade kendimizle ilgili ne yapabiliriz? Karşımıza çıkan bu olaylardan ya da bu kişilerden neler öğrenebiliriz şeklinde düşünürüz. Yani kısaca dikkatimiz kendimizde olur. Her durumun iki farklı çıktısı vardır. Yıpratıcı taraf ve öğretici taraf. Kendi üzerimize çalıştığımızda öğretici tarafa bakar ve buradan ne öğrenebilirimi sorgularız. Kendi üzerimizde çalışmıyorsak kendi ebeveynlerimizden, içine doğduğumuz çevre ve kültürden nasıl gördüysek öyle devam eder. Yıpratıcı tarafı ızdırabımız haline getiririz. Ve Gurdjieff'in de söylediği gibi insan sevdiklerini bırakabilir, sevdiklerini terk edebilir ama ızdıraplarına yapışır der. Bu da tabii ki kendi üzerinde çalışmayan insan için geçerlidir.